Elazığ'da vatandaşlara altı bin adet ücretsiz badem, ceviz, servi, kızılçam, sedir ve karaçam fidanı dağıtıldı. Orman Bölge Müdürlüğü tarafından Dünya Ormancılık Haftası çerçevesinde fidan dağıtımı gerçekleştirildi. Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşlara gelir getirici ağaç türlerinden altı bin adet ceviz, badem ve servi ile kızılçam, karaçam fidanı dağıtıldı. Vatandaşlar verilen fidanlara yoğun ilgi gösterdi. Müdürlük olarak on iki milyon fidan diktiklerini aktaran Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner, yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü'nü hava muhalefeti nedeniyle bugüne ertelemiş durumdayız. Ayrıca biz, seksen bir ilde olduğu gibi Elazığ'da da Kahramanmaraş'ta meydana gelen altı Şubat'taki deprem nedeniyle hayatını kaybedenler için deprem şehitleri ormanını tesis edeceğiz. Bir fidan bin umut deyip depremde şehit olan vatandaşlarımızın adına fidan dikmiş olacağız. Bugün de Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burada toplam altı bin adet fidan halkımıza ücretsiz olarak dağıtılıyor. Bu fidanların arasında bin adet badem, bin adet ceviz olmak üzere gelir getirici türler var, dedi.
Nedeniyle bugün erteletmiş durumdayız. Ayrıca bir de biz seksen bir ilde olduğu gibi Elazığ'da da e, Maraş'ta meydana gelen altı Şubat'taki deprem nedeniyle e, deprem şehitleri e, ormanını e, tesis edeceğiz. Bir fidan bin umut deyip e, şehitlerimiz adına, depremde şehit olan vatandaşlarımızın adına fidan dikmiş olacağız. Bugün de e, şu an Elazığ'ın e, çok güzel bir meydanı, hava da çok güzel, Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burada toplam altı bin fidan e, halkımıza ücretsiz olarak e, dağıtıyoruz. Bu fidanların bin tanesi badem, bin tanesi ceviz. E, bunlar gelir getirici tür kapsamında vatandaşlarımıza ücretsiz dağıtıyoruz. Mavi servi, e, kara servi ve sedir olmak üzere toplam e, altı bin adet fidanı vatandaşlarımıza ücretsiz olarak dağıtıyoruz.
Dikeceğimiz fidanlarla Türkiye yüzyılına nefes olacak.
Eyvallah.